Alo Pınar. Sevda evde yok mu?
Yo, burada beyim.
E peki telefonu niye açmıyor o zaman? Telefon aldım ben ona.
Bilmem ki.
Neyse. Sen telefonunu lütfen Sevda'ya götürür müsün şimdi?
Ha? Dediğim gibi odasında işte. Sana.
Kimmiş?
Ali Ömer Bey.
Alo?
Alo. İyi misin?
Evet.
Kaç kere aradım seni. Hem de üst üste. Neden açmadın telefonunu?
Oğlanla Hamiyet Hanım'ın yanındaydım. Duymamışım.
Aklıma neler geldi bilemezsin. Deliriyordum burada. Sana bir şey oldu sandım.
Küçücük odadan olacak ki.
Ne olur bir daha böyle yapma. Lütfen. Bak yoksa atlar gelirim oraya. Şu işlerimi bir bitireyim. Akşamı beklemeden geleceğim yanına. Çok özledim ben seni.
Oğlan uyandı. Ben kapatayım, sen de işine bak.
Tamam. Peki.
Kız, bir mantı yaptım tam 15 beze. Maşallah ev değil ordu. Kuzum, ne oldu sana, niye ağlıyorsun bakayım?
Çünkü gülmek bana haram. Allah bir yerden verirse diğer tarafına çıkartıyor acısını.
Ay bilmece gibi konuşma da anlat, ne oldu?
Hamiyet bugün beni mezarlığa götürdü.
Tövbe bismillah. Niyeymiş?
Seni buraya gömerim demeye.
Kız ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ya kadın ne diye durup dururken öldürsün seni?
Ali Ömer'e sevdalandım diye. Ya ondan vazgeçersin ya da seni yok ederim dedi.
Ay yok artık. Baya baya öldürürüm dedi yani. Sevda, sen de saf saf inandın mı? Adam öldürmeyi oyun mu sandın sen? Kolay mı o kadar?
O kadın yapar. Kafaya koyduysa nefesimi de keser başımı da.
Allah'ım ya.
Sen tanımıyorsun o kadını. Ben aylarca Havva'dan dinledim neler yaptıklarını. Sırf oğluyla olmasın diye kız diriyken ölü göstermiş ya.
Ne olacak şimdi? Esti gürledi diye pabuç mu bırakacaksın? Kız sen Ali Ömer'in kudretini görmedin mi? Üstüne doğrultulmuş silah çevirdi. Abinle babanın yolunu kesti attı. Hamiyet'in lafına mı bakar? Böyleyken böyle dersin.
Diyemem.
Niyeymiş o? Yoksa Ali Ömer'e güvenmiyor musun sen? Gönül mü eğiliyor yoksa senle?
Yok öyle bir şey. Ben Ali Ömer'e anlatsam çok kızar halasına.
Ya ne duruyorsun o zaman? Akşam al karşına konuş. Yok vazgeçtim, akşama daha çok var. En iyisi telefon aç sen. Halasının ne halt ettiğini öğrensin. Alsın seni de kendi evine götürsün. Al. Hadi ara.
Daha akşam anlattım sana ne kadar düşkün olduğunu. Ana oğul gibiler. Anlatsam kime inanır ha?
Seni seviyorsa sana inanır Sevda.
Belki. Ama bu iş bize hayır getirmez Elif. Ben korkarım bu hamiyetten. Ne bileyim yalan söyler, iftira atar.
Ben yanındayım. Merak etme. Elimden ne geliyorsa yaparım ben.
Neler dediğini bir duysan. Yüzüm kızardı. Ben onun parası için yanaşıyormuşum. Sanki ben... Çok ağrıma gitti Elif.
Ne o yine böyle fısır fısır bir araya gelmişsiniz? Ha? Hadi Sevda kalk, Hamiyet Hanım çağırıyor. E hadi.
Gel.
Beni çağırmışsınız.
Madem sen kendi kendine veda etmek istemedin, bari ben sana güle güle diyeyim dedim. Hazırlandın mı? Murat seni garaja kadar götürüversin. Sevda, bu sana verdiğim para var ya, onunla hayatın boyunca gül gibi geçinirsin. Ömür boyu çalışsan bu parayı da biriktiremezsin. Onun için sen dilediğin yere git kızım. Hı? Dilediğin insanla beraber ol. Ama Ali Ömer'e sakın bir daha yaklaşma.
Ben gitsem de Ali Ömer peşimi bırakmaz.
Bak sen. Demek ki kendini bu kadar bulunmaz Hint kumaşı sanıyorsun sen ha?
Yok, ben öyle bir şey demek istemedim.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bu söylediğim lafları da vasiyet gibi aklında tut. Bu erkekler var ya, uçarıdırlar. Bir daldan bir dala, bir daldan bir dala. Birinden hoşlanırlar, balını alırlar, hop öbür tarafa. 2 gün karşılarına çıkma, 3. gün adını bile unuturlar.
Ben daha önce de gitmek istedim. Ali Ömer izin vermedi.
Bak sen.
Babamlar onun evini bulduğunda kaçıp gideyim dedim. Bulduğu gibi geri getirdi beni. Konağın kapısına silahlarla dayandıklarında yine gideyim dedim. Yolumdan çevirdi beni.
<laughs> O zaman bu senin beceriksizliğinden. Ayakların bu tarafa gitmiş ama yüreğin, beynin bu tarafta kalmış.
Seni buradan öyle bir postalarım ki Sevda. Gözünü dünyanın öbür ucunda açarsın.
Bence hiç yorulmayın. Boşuna paranızdan da olmayın. Beni temelli alın yanınıza. Oğlanın dadısı ben olayım. Her şeyine bakarım. Gerekirse boğaz tokluğuna çalışırım. Oğlanı canımdan öte tutarım. Gözümden sakınırım. Burnumu odadan çıkarmam. Ali Ömer'e de yüz vermem. Çünkü dediğiniz doğru. Ali Ömer kim, ben kim? Ben yerimi de bilirim, haddimi de. Verdiğim sözü de canım pahasına tutarım.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Hı hı. Gözünüzün önünde olayım diyorum. Siz de benim yalan söylemediğimi görürsünüz. Ali Ömer temelli kalmayacak ya burada. Benim yanımda çalışıyor dersiniz. Ben de yüz vermem. Yemin ederim konuşmam bile. O da sizin lafınızı çiğneyip beni hiçbir yere götüremez.
Peki. Bir deneyelim. Ama son kez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.